Efdalül hicreti en tehcüre ma kerihallah. Evet, bu da son derece önemli bir konu. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, hicretin en faziletlisi, en üstünü, en kıymetlisi hicret, göç etmek. Hicretin en üstünü Allah'ın sevmediği şeylerden kulun vazgeçmesi, oradan hicret etmesidir. Biliyorsunuz Allah Celle Celaluhu emretti Peygamber Efendimiz'e, Mekke'yi bıraktı, Medine'ye hicret etti. Allah'ın emriyle. Sonra Müslümanlara emroldu, hicret edeceksiniz diye. Hepsi Peygamber Efendimiz'in etrafında toplandılar. Arıların beylerinin etrafında toplandıkları gibi. Toplanmasalar da olmazdı. Toplanmayanlar günaha girdiler. Söz, söz dinleyenler sevap kazandılar. Söz dinlemeyenler, hicret etmeyenler günahkar oldular. Fırsatı kaçırdılar. Çünkü Resulullah'ın etrafında kenetlenmeleri gerekiyordu. Efendim, bu işin temellendirilmesi meselesiydi. Onun için çok önemliydi. Sonra Mekke fetholdu. Peygamber Efendimiz dedi ki şimdi artık hicret bitti. Geçmiş ola. Mekke fetholmadan evvel hicret edecektin. Efendim o zaman İslam'a destek olacaktın. Bitti. Ama şimdi dedi hicretin en faziletlisi Allah'ın sevmediği şeyleri bırakmak, sevdiği şeyleri yapmaya yönelmektir dedi. Bu hadis-i şerifte o manaya hicretin en faziletlisi Allah'ın sevmediği şeyleri terk etmek, onlardan hicret etmektir. Allah neyi sevmiyor? Günahı sevmiyor, haramı sevmiyor. Haramı, günahı bırakmaktır. Keyfi sevmiyor, mükeyyefatı sevmiyor, mekruhatı sevmiyor. Onları bırakacaksın. Allah'ın sevdiği çizgiye, sevdiği hale, sevdiği yere, sevdiği işlere geleceksin, sevdiği huylara geleceksin. Bu çok önemli. Yani gene bir çeşit hicret hepimizde gerekli, hepimizin boynuna borç. Nedir o? Sevmediği şeyleri bırakıp sevdiği şeyleri yapmak.